أبغي إلهي جنة
Kalp insanın organları içinde en güçlü organdır. Onun ıslahı bedenin ıslahını, onun ifsadı bedenin ifsadını getirir. O temiz kaldıkça insan da temiz kalır. O kirlendikçe insan da kirlenir kardeşlerim. Bu yüzden kalbini arındıran kimse kendini arındırmış sayılır. İşte bu yüzden kalp insanı vezir de eder, rezil de eder. Kalp hastalıkları maddi boyutta olduğu kadar manevi boyutta da gerçekleşir. Kişi kalbindeki kibri, hasedi, şirki, küfrü, kötü niyeti, gıybeti düzeltmeden samimi bir Müslüman olamaz kardeşlerim. Kalpteki kir temizlenmelidir bu yüzden. Kalbi kirleten iki tehlikeli hastalıktan bahsetmektedir. İlki kibirdir. Kibir büyüklenmektir. İnsanın Rabbine yahut kardeşine karşı kibirlenmesidir. Allah'a karşı kibir küfre düşürür. Kardeşimize karşı büyüklenmek, kibirlenmek ise günahtır. Kötü bir ahlaktır kardeşlerim. Kibir bu manada müminde asla olmaz. Olursa samimiyetine leke düşürür. Ahlakını zedeler. İnsan şerefine leke sürecek söz ve amele girişir mi kardeşlerim? Girişmemelidir. Haset ise kıskanmaktır. Bir kimsede olan güzel, hayırlı şeyi görüp onun kendisinde olmasını istemektir. Hasette kıskanılan kişinin hayrının elinden alınması isteği vardır. Gıpta etmekte ise kıskanılan kimsenin hayrından talep etme söz konusu değildir. Bu yüzden gıpta etmek kabul edilmiş, haset ise reddedilmiştir.
أبغي إلهي جنة فيها هنائي.